Körler sağırlar birbirini ağırlar, çene suyu çorba günü. Yani biz yani, yani kusura bakmasın sevgili Dilek Kappi'de. Biz böyle çok seviyoruz. Böyle yiyelim, içelim, ha ha hi hi. İstanbul'dan getirilen arkadaşlara da basın sorunlarını soruyoruz. İzmir'de çünkü biliyorsun gazeteci yok. Ha, İzmir'de duayen gazeteci de yok. Bak içeride oturuyor. Bak içeride ben buraya gelirken Ertan Sayın'ı gördüm. Macit Sefiloğlu'nu gördüm. Onlar gazeteci değil. E ben de televizyoncu değilim. Gelsin onun gülü bunun karanfili. Gelsin. O, onları alkışlayalım biz. Yani e, önerimi bir daha tekrarlıyorum sizin huzurunuzda. İzmir'de acil olarak sadece İzmirli e, basın kuruluşlarının oluşturacağı bir oluşuma ihtiyaç var. Yeter, Bizans baskısı yeter. İstanbul basını önce ruhunu İzmir'den aldığını kabul edecek. İstanbul'dan hiçbir gazeteci İzmirli herhangi bir gazeteci arkadaşıma küstahlık yapacak hadde ve cürette olmamalıdır. Onlar ne yazıyorsa daha iyisini biz yazarız. Onlar gibi plazalarda da ukalalık yapmıyoruz. Onlar gibi de sabahtan akşama kadar bir zamanlar hocacı, akşamdan sabaha kadar locacı da değiliz. Herkesin kimliği belli. Ben bu sene son olsun diyorum. on Ocak bir huyumuz var Ayşegül. Bak bunu ben e, artık söylemekten yoruldum. Biz Cumhuriyet'in yüzüncü yılına gidiyoruz değil mi? Hı hı. Ama hangi marşta coşuyoruz? onuncu yıl marşıyla. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani bu olayı düşünüp de hüzünlenmeyecek bir cumhuriyetçi, bir Atatürkçü, bir demokrat düşünemiyorum. Ama üzerine hiç basmamışız. Şimdi bu yıl İstanbul, İzmir belediyelerinin bir de Kültür Bakanlığı'nın da varmış galiba bir marş şeyi var. Nasıl bir şeyler çıkacak ortaya onu da bilmiyorum. Ama pek bir seviyoruz. on Ocak bin dokuz yüz altmış bir oturuyoruz. Ya bin dokuz yüz altmış birde patronlara ne yapmıştık ya? Nasıl almıştık ya? iki yüz on iki. Ne iki yüz on ikisi be? Sene kaç? iki bin yirmi iki oldu. Ne kaldı elimizde? Kim değiştirdi bunu? A, bunu konuşmak yok. Ucundan böyle değiniyoruz. Sonra çekiliyoruz. Ya çok basit bir soru.